Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Excel ile ilgili genel bilgilere birazcık bakacağız. Bildiğimiz gibi Excel tablo yapmak, grafik yapmak ve hesap yapmak için kullanılan bir program. Daha çok bu amaçlar için kullanılıyor. Bildiğimiz gibi Word programında da tablo yapabiliyoruz ama Excel'de yaptığımız tablolar biraz daha kolay olmuş oluyor. Hem tablo ile hesap yapma işleminde ne yapabiliyoruz? Birleştirebiliyoruz. Şimdi Excel'i açmak için başlat menüsünden tüm programlara giriyoruz. Oradan Microsoft Office, Microsoft Excel 2010 seçeneğini seçerek Excel'i başlatabiliyoruz. <clears throat> Şimdi Excel ile ilgili bazı genel bilgilere bakmak gerekirse Excel'in kitabına çalışma kitabı deniliyor. Çalışma kitabı da aşağıda görülen sayfa 1, sayfa 2, sayfa 3 gibi görünen çalışma sayfalarından meydana geliyor. Çalışma sayfaları ise gördüğümüz gibi sütunlar ve satırlardan meydana geliyor ve bunların birleşmesinden meydana gelen hücrelerden oluşuyor. Şimdi sütunlara bakarsak sütunlar harflerle ifade ediliyor. A, B, C, D, E, F gibi. Satırlar ise rakamlarla ifade ediliyor. 1, 2, 3, 4 gibi. Satırla sütunun birleştiği yere de ne diyoruz? Hücre diyoruz. Şimdi hücreyi adreslemek gerekiyor ifade etmek için. Örneğin şu an üzerinde bulunduğum hücrenin adresi D5 hücresi. Neden D5 hücresi? Çünkü herhangi bir hücreyi adreslerken önce sütunun harfini sonra da satırın rakamını söylüyoruz. Zaten şurada ad kutusu dediğimiz yere bakarsak şuraya, burada zaten D5 olduğu gözüküyor. Örneğin şu hücreye tıklarsam burada ad kutusunda A10 değeri gözüküyor. Şimdi ad kutusu demişken ad kutusunun iki görevi var. Bir, tıkladığım hücrenin adresini gösterir. İki, herhangi bir hücre adresi yazarsam, örneğin A5 yazıp Enter'a basarsam o hücreye ne yapmış olurum? Konumlanmış olurum. Excel'in uzantısına XLS ya da XLSX oluyor. Office 2007 ve sonrası XLSX, Office 2007'den öncesi ise uzantı olarak XLS olmuş. Excel'in yapısına bakmak gerekirse şurada gördüğümüz gibi üst kısımda neler var? Menüler var. Bakın giriş, ekle, sayfa düzeni, formüller şeklinde menülerimiz var. Bu menülerimize bakarsak sekme şeklinde. Yine biraz önce ifade ettiğimiz gibi sütunlarımız var. Yatay bir şekilde satırlarımız var. Şurada ad kutusu dediğimiz bir ad kutumuz var. Formül çubuğumuz var.
Birazdan bakacağız formül çubuğunun ne işe yaradığına. Şurada çalışma sayfasının tümünü seçen, tüm hücrelerini seçen bir tane butonumuz var. Tıkladığımız zaman bakın ne yaptı? Çalışma sayfasının tümünü ne yapmış oldu? Seçmiş oldu. Şimdi formül çubuğu formül girmek için kullanılabilir. Herhangi bir hücreye bir değer girdiğimiz zaman o değeri bize gösterir burada baktığımız zaman, bakın burada gösteriyor üzerine tıkladığım zaman. Ya da hücre içinde bir değişiklik yapacaksam buradan hızlıca değişiklik yapabiliyorum. Örneğin işte adı ve soyadı dedim. Ne yapmış oldum? Bu şekilde buradan formül çubuğundan değişiklik yapmış oldum. Aşağıda gördüğümüz gibi çalışma sayfalarımız var. Şimdi çalışma sayfası ne işe yarar? Örneğin 4 tane sınıfınız var. İşte her sınıfa notları vermek istiyorsunuz. İşte not girişi yapacaksınız. İşte yazıyorsunuz öğrencinin numarası, adı ve soyadı diyorsunuz. Vize, final şeklinde yazdınız diyelim. İşte buralara da değerleri girdiniz. Şimdi bu diyelim ki sınıf öğretmeni olsun. Şimdi ne yapıyorum? Hemen çalışma sayfasının üzerine geliyorum. Çift tıklayarak çalışma sayfasının ismini değiştiriyorum. İşte ne diyorum? Sınıf öğretmenliği. İşte 1A. Şimdi sayfa 2'de de aynısını yapacaksam yine kopyalayayım mesela. Ctrl C. Şuraya geldim. Ctrl V'ye bastım. Bunun için de yaptım. Yine bilgileri değiştiriyorum. Mesela bu da din kültürü öğretmenliği olsun. Öğretmenliği 1B olsun. Bir tane daha yapalım. Kopyala. Sayfa 3'e geldik. Yapıştır. Ctrl C, Ctrl V ile yapıştırmış olduk. Yine değerleri değiştirebilirim ama değiştirmiyorum. Yine çalışma sayfasının üzerine şuradan gelip buraya çift tıklayarak ismini değiştiriyorum. Din kültürü öğretmenliği diyorum. 1B ikinci öğretim. İşte çalışma sayfasının ne işe yaradığı burada çok açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Eğer birden fazla grubunuz varsa ya da bir çalışma kitabının içinde birden fazla sayfaya ihtiyacınız varsa ayrı ayrı çalışma sayfaları size çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Ve böylelikle ismini de değiştirerek çalışma sayfalarının istediğim <coughs> grubun İstediğim bölümün notlarına buradan kolayca ulaşabiliyorum. Biraz önce söylediğimiz gibi çalışma sayfasının ismini ne yapabiliyoruz? Değiştirebiliyoruz. Ya bunu gelip üzerine çift tıklayarak değiştiririz. Ya da geliriz çalışma sayfasının isminin üzerinde sağ tuşa basıp yeniden adlandır diyerek de istediğimiz değişikliği yapabiliyoruz bakın. Çalışma sayfasının ismini bu şekilde ne yapabiliyoruz? Değiştirebiliyoruz. İstersem çalışma sayfalarının yerlerini de değiştirebilirim. Örneğin sınıf öğretmenliğini alıp tutuyorum, bakın şöyle sürüklüyorum. Burada bakarsanız siyah üçgen bir tane ok çıkıyor. Onu arzu ettiğim yere bırakıyorum bakın. Sınıf öğretmeninin sonuna geldi. Örneğin sınıf öğretmenliğini şimdi din kültürü 1B ile din kültürü 1B ikinci öğretim arasına almak istiyorum. Üçgeni ikisinin arasına getirdim. Sürükle bırakla ve bıraktım. Sınıf öğretmeni buraya gelmiş oldu. Yine istersem çalışma sayfalarının renklerini de değiştirebilirim. Şuradan sekme rengi dersem, örneğin işte birini şu renk yapayım. Diğerini mavi yapayım. Mesela ikinci öğretimde siyah yapayım. Evet. Gördüğünüz gibi ne olmuş oldu? Renkler de bu şekilde değişmiş oldu. Bir çalışma kitabının aynısından bir tane daha istiyorsanız onu kopyalayabilirsiniz. Yani çalışma kitabının mesela şu şablonu istiyorum ama içindeki bilgileri değiştireceğim sadece. Örneğin din kültürü 1B'yi kopyalamak istiyorum. Yine üzerinde sağ tuşa basıyorum. Çalışma kitabının isminin üzerinde sağ tuş. Taşı veya kopyala diyorum. Şuradan taşı veya kopyala diyorum. Kopyalayacağım için şuradan kopya oluştur diyorum. Kopya oluştur. Kopyalayacağım çalışma sayfası da din kültürü öğretmenliği 1B olduğu için bu seçili. Tamam diyorum. Bakın ne oldu? Din kültürü öğretmenliği 1B 2 oldu bakarsanız. İstersen bunun ismini değiştirebilir miyim? Değiştirebilirim. İşte okul öncesi yazıyorum. Okul öncesi 1B yazıyorum. İstersem artık ne yapabilirim? Şuradaki bilgileri düzeltip din kültürü için kullandığım şablonu okul öncesi için de kullanabiliyorum bakın burada. Şimdi 4 tane çalışma sayfam var. Yeni bir tane çalışma sayfası eklemek istiyorsam herhangi bir çalışma sayfasının isminin üzerinde bakın herhangi bir çalışma sayfasının isminin üzerinde sağ tuşa basıp ekle diyorum. Buradan çalışma sayfası seçili geldi zaten. Tamam dediğim zaman bakın yeni bir tane çalışma sayfası ne olmuş oldu? Sayfa 5 eklenmiş oldu. Bunu sona taşıyorum.
Çalışma sayfası eklemek için diğer bir yöntem, şuraya bakarsanız şurada bir tane butonumuz var. <coughs> Bu butona tıklarsak bakın sayfa 6 eklenmiş oldu. Bir daha tıklarsam sayfa 7 eklenmiş oldu. Yine bakın şu an sayfa gözükmüyor. Şuradan ne yapabilirim? İleri geri. Mesela okul öncesi gözükmüyordu biraz önce okul öncesinin sayfası. Şuradan ileri geri oklardan sayfaları oynayabilirim. Herhangi bir çalışma sayfasını silmek istiyorsak, silmek istediğimiz çalışma sayfasının isminin üzerinde sağ tuş sil diyerek silebiliriz. Mesela sayfa 7'nin üzerinde sağ tuşa basıyoruz, sil diyoruz. Bakın sayfa 7 gitti. Sayfa 5'i de silelim, sil dedik. Buradan sağ tuşla yapabildiğim bazı işlemleri şuradan biçimden de yapabilirim. Bakın. Sayfaları düzenle dersem giriş sekmesinde bakın giriş sekmesinin biçimine geldiğimiz zaman sayfayı yeniden adlandır, sayfayı taşı kopyala ve sekme rengi gibi işlemleri buradan yapabiliyoruz. Dosya işlemlerine kısaca bakarsak işte burada kaydet, farklı kaydet, aç gibi seçeneklerimiz var. Bunları zaten Word'den biliyorsunuz. Yani herhangi bir kayıtlı olan belgeyi açmak için aç diyorsunuz. İşte buradan seçip herhangi birini seçip açabilirsiniz. İşte belgeyi kaydetmek için dosyadan kaydet diyebilirsiniz. Bakın kaydet penceresi geldi. Şuradan nereye kaydedeceğinizi seçiyorsunuz. Örneğin masaüstü olabilir. Şuraya da dosya ismini yazarak kaydedebilirsiniz. Ya da kaydetmek için başka bir yol, şuradaki disket resmine tıklayabilirsiniz. Bakın yine aynı pencere geldi. Ya da klavyeden Ctrl S tuşuna basabilirsiniz. Herhangi bir isim verip kaydet dediğiniz zaman istediğiniz yere ne olmuş oldu? Kaydolmuş oldu. Yine Word'de olduğu gibi ilk kayıtta isim ister. Ondan sonra kayıtlarda isim istemez. Bakın kaydet diyorum. Kaydediyor ama herhangi bir dosya ismi istemiyor.